EA Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Bugün AliExpress üzerinden aldığım hız sabitleyici aparatını sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekmek istedim. Belki almak isteyenler olur ya da kullanımını merak edenler olur, iyi mi kötü mü, bu konularda deneyimlerimi paylaşmak için bu videoyu sizler için hazırladım. Videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet dostlar, uzun süredir almak istediğim ve düşündüğüm hız sabitleme aparatını sipariş verdim AliExpress üzerinden. Fiyatı 600 lira civarına geldi, vergisi, kargosu dahil. Türkiye içerisinde birçok aparat var buna benzer ama hani çok dandik duruyor. 50-60 liraya aparatlar var. Plastikten üretilmiş ve fren manetine dayalı bir şekilde kullanılan. Bundan dolayı ben biraz daha böyle kaliteli dursun, kaliteli malzeme olsun ve sağlam bir şey olsun. Sonuçta gaz kolunu sabitleyip gideceğiz yolda. Bundan dolayı bu malzemeyi araştırdım. Hoşuma gitti. Bunu alma kararına vardım. Bu videoyu çekmeden yaklaşık 3 hafta olarak bunu deneyimlemek istedim. İyi yanları, kötü yanları, kullanılır mı, kullanılmaz mı, kaliteli mi? Bunu görmek istedim, hataları var mı diye. Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bu aparatımızın fotoğrafını yana eklerim, nasıl bir malzeme görmüş olursunuz. Montajı çok kolay. Bu gaz kolu ve buradaki marş düğmesi arasına kolaylıkla giriyor. Kullanımı nasıl dostlar? Gazı açıyorsunuz. Burada iki tane tuş var. Gazı açıyorsunuz. Buna basıyorsunuz üsttekine. Burada bir dil gibi bir şey var. Bakın. Burada dil bastığınızda açılıyor, bastığınızda kapanıyor. Gazı açıyorsunuz. Sabitledik burada. Mesela bu hızlarda sabit gidiyor. Daha sonradan iptal etmek istiyorsunuz. Bu tuşa bastığınızda gaz bu şekilde iptal olmuş oluyor. Burada bir civatası var. Civatasını çok fazla sıktığınızda bu sefer burası sürekli sanki basılı gibi oynuyor. Araya şu şekilde silikon bir bant gönderiyorlar. Bu dil o silikon banda temas ediyor ve tutuyor. Daha sonradan bastığınızda bu şekilde gaz kolu tekrar normal orijinal haline geliyor. Gelin bir de yolda deneyimleyelim. Nasıl çalışıyor, güzel çalışıyor mu? Kendimiz bir görelim. Motorumuza bindik ve hız sabitlemeyi deneyeceğiz.
Dostlar, bu hız sabitleme yani arabalardaki cruise control gibi ya da orijinal motorlarda fabrika çıkışlı olan cruise control gibi bir hız sabitleme değil. Ya bunlar nasıl? 80 kilometre sabitlersiniz. Yokuş aşağı giderken de 80'le gider, yokuş yukarı çıkarken de 80'le gider. Ancak bu gaz kolunu sabitlediği için yokuş aşağı giderken atıyorum 70 ile sabitlediyseniz 80-85'e kadar hızlanır. Yokuş yukarı çıkarken de yine 70 ile sabitlediyseniz 60, 55, hani çıktığınız yokuşun dikliğine göre değişir. Ben memnun kaldım mı? Dediğim gibi 3 haftalık bir süre içerisinde memnun kaldım. Şöyle kaldım. 250 SR'larda bildiğiniz üzere biraz titreşim sorunu var. Bu gaz kolunda da titreşim oluyor. Bundan dolayı eğer şu vidayı çok az sıkarsanız sabitlediğiniz yerden tekrar otomatik titreşim yüzünden yukarı çıkıyor aparat. Çok fazla sıkarsanız da bu sefer gaz kolu takılı kalıyor. Yani düğmeler işlevini yitiriyor. Gazı açtığınızda yine takılı kalıyor bu. Şöyle bir sabitleyelim bu hızlara. Mesela şu an 83'e sabitledim ve aparatım çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bu aparatı zaten şehirler arası yollarda ya da bunun gibi 4 şeritli, 5 şeritli, 3 şeritli fazla trafik olmayan yollarda kullanırsınız. İptal edelim mesela, şu an iptal oldu. Açalım iyice, tekrar basalım. Mesela bakın şu an yükseltiyor, 90'lara falan çıkartacak muhtemelen. Hatta yüzleri göreceğiz. Aynen. Bakın titreşimden gördünüz mü dostlar? Titreşimden biraz saldı ve şu an hız sabitleme iptal gibi bir şey oldu. Çok düşük bir hız sabitlemede. Tekrar yokuş yukarı çıkarken gaz açıyorum ben. Yani titreşimi az olan motorlarda daha çok işe yarar diye düşünüyorum. Uzun yolla kullanacağınız zaman yani bu gaz kolu çok takılmıyor. Siz kendiniz ittiğiniz zaman da gaz kolu kapanıyor. Uzun yolda kolaylık olsun diye, yani illa iki elinizi bırakmanıza gerek yok. Şu şekilde sabitlediniz. Sağ elinizi biraz böyle dinlendirirsiniz bir 5 dakika. Sonra tekrar iptal edip kendi gazınıza geçersiniz. Bundan dolayı buradaki vidayı iyice sıkıp ondan sonra uzun yola çıkabilirsiniz. Yani sadece uzun yolda kullanmalık olarak. Ben şu anlık memnunum. Memnuniyetsizliğim yok. Dediğim gibi sadece titreşimden dolayı bazen yukarı çıkabiliyor. Onu da yolda giderken şöyle biraz aşağıya doğru alıyorum. Daha çok az titreşimi hissediyor gibi düşünüyorum. Yine sabitleyelim 88'lere.
Şöyle aşağıda alalım iyice. Mesela muhtemelen şu an titreşimden hiç etkilenmiyor. Bakın gözümle bakıyorum ben. Hiç yukarı çıkması yok. 88-89'a sabitledi. Tabii karşıma bir yokuş gelirse bu 89'lardan daha da aşağı düşecek. 80'lere, 70'lere kadar dediğim gibi düşebilir. Yokuş aşağı gelirsek de 100'lere, 110'lara kadar çıkabilir. İlla bu üründen almak zorunda mısınız? Yani diğerlerinden çok çok büyük bir farkı bence yok. Görüntü olarak biraz daha kibar duruyor bu aparat. İşte iki tane tuş yapmışlar. Bir tane kıskaç yapmışlar sıkıştırmak için, daha şık duruyor. Diğerleri daha büyük duruyor, kaba duruyor. Alabilir misiniz? Paranız varsa 50-60 lira vermek yerine 500-600 lira bu aparata verip alırsınız. Değer mi? Bana soracak olursanız değmez. Ben bir çılgınlık yaptım. Dedim daha da kaliteli gelsin. O yüzden aldım. Mesela önümdeki araba yavaşlıyor. Gazı kapattım ve yavaşladım ben de. Dediğim gibi dostlar, yani bu şekilde elinizi bırakarak falan gitmenize gerek yok. Yani bundan dolayı almanıza gerek yok. Uzun yolda güzel, hayat kurtaran bir aparat olur. Çünkü çok fazla sabit hızla gidiyorsanız eğer bu bileğiniz belli bir zaman sonra yorulacak. Çok uzun yolda çok fazla bilek hareketi, yani sürekli gaz açıp kapatmadığımız için bileğinizi, elinizi dinlendirmek için yararlı bir aparat. Türkiye'den dediğim gibi 50-100 liralık plastik malzemeleri de sipariş verebilirsiniz. Yani çok bir ekstra artısı yok görüntüsünden ve kibarlığından hariç. Hız sabitleme ile alakalı anlatacaklarım bu kadar dostlar. İzleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bol gazlamalar.